Herkese merhabalar. SnowRunner'ın bu bölümünde modların nasıl yüklendiğini anlatacağım. Hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Videoları beğenip kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen mod yükleme işlemine geçeyim. SnowRunner'ın ana sayfasında mod tarayıcı bölümüne e-posta adresimi yazdım. Gönder diyorum. Doğrulama kodu gelecek. Hemen doğrulama kodunu giriyorum. Doğrulama kodunu da girdikten sonra SnowRunner modlama topluluğuna hoş geldiniz. Kimlik doğrulama tamamlandı olarak uyarı alıyorum. Kapat diyorum. Kapattıktan sonra burada yaklaşık üç yüz otuz beş sayfa mod var. Buradan istediğim modu yükleye, yükleyebilirim. Daha önce Z X Z altı yüz beş olan modu yükleme işlemini denemiştim. Sevdiğim bir mod var. Onu göstereceğim size. Kolop yetmiş dört yedi yüz altmış şu üst arama çubuğuna yazıyorsunuz. Veya manuel kendiniz buradan da sayfalar içerisinde geçiş yapabilirsiniz. Buradan aratıyorum. Evet, sevdiğim mod Kolop yetmiş dört yedi yüz altmış B H F modu. Buradan R tuşu ya da abone ol'a tıkladığınızda indiriliyor. İndirme tamamlandı. Tüm modlar indirildi olarak uyarı geldi. Kabul et diyorum. İndirdikten sonra şurada kapalı olarak gözükür veya şurada kapalı olarak gözükür. Sol üstten açık yapıyorsunuz veya şuradan açık yaptıktan sonra mod işlemi tamamlanmış oluyor. Ee, modu test edebilmeniz için şöyle bir göstereceğim. Daha fazla seçenek diyorsunuz veya boşluk tuşuna bastığınızda harita seçiniz diyor. Haritalardan e, yaz prova alanları deyip modumuzu test edelim. Evet, böyle bir ekran geldi. Oluştur diyelim. Kolop yedi yüz altmış. Şöyle boşluğa alalım. Şöyle bir boşlukta alalım. Üst üste binmesin. Buradan ekle diyorum. Daha sonra çıkış yapıyorum. E S C ile. Araç değiştir dedim. Evet.
Bu modu çok beğenmiştim. Araç da çok güzel. Hemen haritayı da göstereyim size. Şöyle küçük bir harita, test e, haritası. Burada su da var. E, düz bir alan. Buradan test edebilirsiniz. Bir sonraki videomda e, bu aracı yükseltmelerini yapıp kendim e, haritamda testini de yapacağım. Yakıt tüketimi çok iyi. Gücü de fazlasıyla iyi ve büyük bir araç. Şöyle haritanın dışına çıkalım, biraz test edelim. Suyun içerisinde devrilmesini vesaire, yol tutuşunu. Gerçekten suda da çok iyi. Bu modu kullanırız. Kendim kullanacağım. Bir tane yakıt tankım vardı. Yakıt tankımı alıp getireyim bundan. Çamurda da test edelim. O çamurda düz yolda gider gibi gidiyor. Gerçekten lastikler de çok iyiymiş. Aracı garajımıza götürelim. Garajda e, modifiyelerini yaparız. Ben bu aracı satın alıp, kendim satın alıp e, yükseltmeleri yapacağım. Daha sonra yükseltmelerle birlikte testini yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine tekrar söyleyeyim. Videoları beğenip kanalıma abone olursanız destek olmuş olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.